Galatasaray yönetimi bu krizi veya potansiyel krizi doğru yönetmeli. Kriz olmadan önünü kesmeli. Icardi ile ayrılacaksa da çok güzel ayrılmalı. Tıpkı tekrar örnek vereyim, Fernando Muslera ve Dries Mertens'le ayrıldığı gibi. Çünkü Mauro Icardi ile yaşanabilecek bir problem Icardi ile beraber Galatasaraylı olan çocuklarda Galatasaray adına yaşanmış bir problem olarak kalacak. Biraz daha büyük olduğumuz için hani veya çok daha büyükler biraz daha meseleye soğukkanlı bakabilirler. Hacı'nın ayrıldıklarını görenler veya işte Fatih Hoca'nın kaç defa ayrıldığını görenler, Sneijder'in ayrıldığını görenler daha böyle yavaş bakabilirler meseleye, serin bakabilirler, soğukkanlı bakabilirler. Ama çocuklar ilk defa Icardi ile Galatasaraylı olmuş ve Galatasaray'ın dört sene üst üste şampiyonluğa giderken görmüş çocuklar, daha az kriz görmüş çocuklar. Çok yaralayıcı olur onlar için ilk defa böyle bir kahramanlarının imajının bozulduğunu görmek. O yüzden Galatasaray'ın çok dikkat etmesi gerekiyor Icardi konusunda. Ayrılık olacaksa da dediğim gibi tekrar söylüyorum, üstüne basa basa Muslera'da olduğu gibi, Mertens'te olduğu gibi olmalı. Sneijder'de olduğu gibi olmamalı.